Esas konuşulması gereken konu var ama o biraz kalın konu.
Patates.
Hayır efendim. Patatesten daha iri. Şimdi izleyici kitlesi mütedeyyin tabii ağırlıklı olarak. Bu kolay iş. Bunu işte açalım ibadete, biz Türk'üz, zapt ettik, kılıç hakkı falan filan.
Niye bize
Yok işte bakın Kenan Bey dedi ki kilise bile olabilir dedi.
İki hafta sonra gel bak şimdi Türkiye'nin İslam dünyasında itibarını arttırmak istiyorsa Türkiye, 2 hafta sonra İsrail Batı Şeria'nın %3'ünü daha ilhak edecek 1 Temmuz günü. Koysana ağırlığını, dünya devi, bölgesel dev, ümmetin lideri, koysana ağırlığını Amerika'da. Koy, bir dakika, bir dakika, bir cümlemi bitireyim lütfen.
Koyulmadığını veya koyulmaması gerektiğini söyleyen var mı ama?
Efendim, ne olacak?
Koyulmaması gerektiğini söyleyen, şu an İsrail'le ilişkilerimiz kötü diye siz bile şikayetçi oluyorsunuz.
1 Temmuz'da, 1 Temmuz günü, 1 Temmuz günü İsrail bunu yaptığında Türkiye şiddetle kınayacak.
Niye?
Amerika Kudüs'e büyükelçiliğini taşıdığında da topladı İslam Konferansı'nı, İslam İşbirliği Örgütü'nü. İsrail bunun neticelerine katlanır kararı çıktı. Adam arazisini katlıyor ya. Başka bir şeye katlanmıyor.
Bu doğru da, bu doğru ama
Tamam. Şimdi bak demin ne dedim? Kamu diplomasisi diye bir şey var. Sen batıdaki dünyayı, o 5 ülke veya onların birliği, oradaki kamuoyunun gözünde olumlu imajın olursa o zaman oranın hükümetini, yönetimini etkileyebilir, bir ağırlık kazanırsın. Belki o zaman İsrail'i durdurabilirsin.
nasıl olsun, bakın ben onu doğru bulmuyorum, affedersiniz.
O pek mümkün değil. O hayaldir o.
Hayır, hayır.
Şu anda Amerika'nın gözünde bizim iyi olmamızın ne anlamı olabilir?
Neyi doğru bulmuyorsunuz?
Ya bütün sokaklar yanıyor.
Bu iyi demedim.
Bakın ama bakın güç onunla ilgili bir şey değil.
Güçlü, güçlü sözü geçen İsrail'in bu kararını durdurabilecek bir İslam ülkesi veya İslam ülkeleri birliği olabiliyor musun?
Bak ben ona, affedersiniz. Ben ona tamam. Ona